Mi? İsim nedir?
Dilara.
Dilara, memnun oldum. Tatile gitmeyi düşünüyor musun? Gitmedin herhalde daha.
Gitmedim.
Nereye düşünürsün gitmek istersen?
Yani
Gidebilecek misin?
Bodrum'a falan giderdim herhalde.
Bodrum. Orada tavsiye edebileceğim bir yer var mı? Hani kafanda olan bir yer?
Ne, Türk,
Türk Bükü diyeceğim. Evet, güzel. Çok teşekkürler. İsminiz nedir?
Pelin.
Pelin, memnun oldum. Bu yaz nereye gittiniz?
Çeşme'ye gittim ve Alaçatı'ya gittim.
Tavsiye edebileceğiniz bir yerleri var mı? Beğendiniz mi?
Evet, Güzeldi.
Nasıl geçti? Güzel.
Bayağı iyiydi.
Ee, bir daha gitmeyi düşünüyor musunuz bu yaz yoksa bitti mi tatil?
Artık bitti, yeterli. Sınava çalışacağım.
Sınav. Üniversite sınavına mı hazırlık? E, merhabalar, isminiz nedir?
Sude.
Memnun oldum. Tatile gittiniz mi, gitmeyi düşünüyor musunuz şu anda?
Adalara gittim.
Evet.
Ufak, küçük çaplı bir, yani İstanbul'dayken en fazla bunu yapabiliyorum.
Evet. Gitmeyi başka bir plan var mı?
Yani. Yani İzmir tarafları düşünüyorum ama şu an ekonomik durum pek mümkün değil.
Aynen. Tatile gittiniz mi? Gitmeyi düşünüyor musunuz yazın sonuna kadar falan?
Evet.
Evet.
Nereye düşünüyorsunuz?
Ege tarafları tam belli değil daha benimki ama.
Tam belli değil. Tavsiye edeceğiniz bir yer var mı?
Datça.
Datça falan.
Datça.
Çok teşekkürler. Tatile gittiniz mi? Sorumuz bu. Ya da gitmeyi düşünüyor musunuz? Gidecekseniz nereye?
Gittim geldim.
Nereye?
Ayvalık'a gittim geldim.
Nasıl? Bize önerebileceğiniz bir yeri var mı? Yoksa sadece koy mu?
Sarımsaklıyı önerebilirim ama çok moruk kaynıyor. Genelde çok yaşlı var. Hani o yüzden e, gençlere pek tavsiyem değil.
Güzel. Başka eklemek istediğin bir şey veya ileride gitmeyi düşündüğün ya da bu yaz gidebileceğin bir yer daha var mı?
Yok, teşekkürler.
İsmin nedir?
Hatice Dilan Karadaş.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tatile gitmeyi düşünüyor musun? Gittin mi?
Gitmedim. Gitmeyi de düşünmüyorum bu sene.
Bu sene gitmeyi düşünmüyorsun. Neden?
E, üniversite seçimlerim var. E, burada yapmam gereken şeyler var. O yüzden gitmeyi düşünmüyorum.
Onlara vakit ayıracaksın yani. Gitmek istesen
Gitmek istesem e, ya arkadaşlarımla Avşa'ya gitmek isterdim. Geçen yıl gitmiştik. Ya da Muğla, Avşa'ya.
nereye? Avşa.
Ya da Muğla'ya gitmek isterdim.
Güzel. Olabilir, evet, güzel. Teşekkür ederim.
Ben de bu sene sınava falan girdim. Ben de gitmedim. Ama gidersem de ben de arkadaşlarımla bir şeye gitmek istiyorum. Yoksa Bodrum falan.
Bodrum. Bodrum'da bir yer var mı kafanda?
Yok, hiç gitmedim, o yüzden gitmek istiyorum.
Ha, görmek istiyorsun, ilk defa olacak.
E- evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Gitmeyi düşünüyor musun bu yaz en azından?
Hayır, yani gitmeyi düşünsem de ekonomik krizden kaynaklı buna imkan yok yani.
Olmayacak diyorsun.
Evet.
Gitmeyi istesen?
Yani yine gidemem.
Yani hayır hayır.
<laughs>
Nereye düşünürsün yani?
Ha.
Ya şuraya gitmek istiyorum gibi var mı bir yer?
Yok yani şu an aklımda öyle olan bir yer.
Onu bile düşünemiyorum. <laughs> Gerek yok diyorsun düşünmeye falan.
Düşünemiyoruz, evet. Evet.
Tamam, çok merhabalar. İsminiz nedir?
Doğa.
Doğa. Memnun oldum.
Duru.
Tatile gittiniz mi?
Normalde tatile ben gidiyorum Antalya'ya.
Oo, güzel.
Hı hı.
Antalya'yı ben de çok seviyorum.
Evet, eskiden orada yaşıyordum ama bu yaz gitmedim.
E, sınava hazırlandığım için. O yüzden gitmedim bu yaz.
Antalya'da nerelere gitmeyi tercih ediyorsun?
Konyaaltı'nda yaşıyorduk zaten öncesinde de.
Oo, Konyaaltı çok güzel gerçekten, aynen.
Oraya gidiyoruz hep.
Orada bayağı şelaleler, göller de var. <laughs> Gidiyorsundur herhalde, aynen. Süper. Sen?
Ee, ben bu sene daha önce de gitmedim çok tatile, malum ekonomik durumlardan.
Evet.
E, Bu sene de gitmeyi düşünmüyorum. Aa, bu şekilde yani.
Tamam, çok teşekkür ederim. Peki gitmeyi düşündüğün bir yer var mı? Yurt dışında da olabilir. Hiç fark etmez. Şurayı beğeniyorum, burayı beğeniyorum gibi.
Yani yurt dışına herhangi bir yere gitmeyi çok isterdim. Hiçbir yer görmedim.
Yurt dışı olsun yeter.
Yurt dışı olsun yeter. <laughs> Ama Marmaris taraflarına da gitmeyi isterdim yani.
Marmaris'teki <laughs> köpek balığını kovalayan <laughs> gördünüz mü onu? İnanılmaz gerçekten. Sopayla olabilir. Peki, çok teşekkür ediyorum. Tatile çıktınız mı?
Çıkmadım daha önce.
Hiç önceden çıkmadın. Gitmek istiyor musun? Nereye istiyorsun?
Yani tabii isterim bir Alsancak, İzmir veya ne bileyim bir Antalya falan gitmek isterim de işte ekonomi biliyorsun abi, yani imkansız.
Gidebiliyor musun? Evet.
Öğrenciyiz zaten. Üniversiteye falan gidiyoruz. Şu anda çok zor yani durum.
Evet. Öğrenci eğitime mi para verecek, ayıracak?
Tabii tabii. Yani şu anda ben düşünüyorum üniversiteye nasıl gideceğim diye.
Tatile mi para ayıracak?
Hani tatile nasıl çıkacağız onu Allah bilir yani.
Tatil hayal gibi oluyor değil mi?
Kesinlikle şu anda hayal yani. İnşallah gideriz.
İnşallah. Düşündüğün yer neresiydi?
Düşündüğüm yer dediğim gibi ya İzmir ya da Antalya tarzı yerler.
Tamam. Çok teşekkürler. Tatile gittiniz mi veya gitmeyi düşünüyor musunuz? Düşünürseniz neresi? İsim nedir bu arada?
İsim Yakup.
Yakup, memnun oldum.
Merhaba. üç senedir tatile gitmiyorum açıkçası. Daha çok ta- çalışmayı tercih ediyorum yazın.
Evet.
Hani geçen bir tatile mi gitsem diye bir düşündüm. Uçak bileti bin lira olmuş. Olacak iş değil dedim yani.
Evet. Farkındayım aynen.
BlaBlaCar'a falan düşündüm. Şey oluyor artık hani tatil modum, hangi arkadaşımın yazlığı var, kim beni davet edecek? Gideyim iki üç gün takılayım, geleyim, kafa dağıtayım ya da aynen, aynen öyle.
En azından arkadaşlarla eğlenip orta yolu bulayım diyorsun. Gitmek istesen neresi olur falan hani hayallerindeki Türkiye olur, yurt dışı olur.
Yani tabii ki yurt dışına gitmeyi çok isterim. Ama Türkiye'de gideceksem daha böyle sakin yerler, Marmaris gibi böyle Ölüdeniz gibi yerlere giderim.
Hı hı.
Böyle Alaçatılık falan bir şey yok bence, bilmiyorum.
Anladım.
Daha chill yerler böyle.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için. Kardeş tatile gittiniz mi? Tatile gittin mi ayı kardeş? Cevap yok. Hal, e, sana oğlum. Tatile gittin mi ayı kardeş? Bana bakıyor, cevap yok. Ayı galiba bunlar. Nereye?
Antalya falan.
Of, Antalya süper zaten.
<laughs> Para olunca evet.
Antalya'da nereleri düşünüyorsun?
Ee, neresi, neresi söylemişler bize? Kaş.
Orası zaten başlı başına bir Antalya dışı da diyebiliriz oraya.
<laughs> Yani öğrenci yeri falan diyorlar.
Kaş'ta çünkü dalış için falan inanılmaz yani.
Evet, öğrenci için falan diyorlar.
Evet aynen kesinlikle. Antalya'da bir de e, rafting yaptın mı hiç?
Hayır.
Köprülü Kanyon'da rafting tavsiye ederim.
Ama çok iyi olur, çok isterim. Ee, evet.
Çok güzel, suyu falan da inanılmaz. E, güzel gezecek şelaleler, göller olduğunu falan düşünüyorum. Kanyonlar.
Adada oturuyoruz, adalıyız aslında. Hani denize çok şey değiliz ama büyük ada.
Burada adada nerede? Oo süper ya. <laughs> Daha sen, sen o zaman gezersin istediğin yere.
<laughs> Tam yerine gidiyoruz yani. <laughs> Umarım çok güzel olur.
Büyükada'da oturuyorsan. Aynen. Tavsiye ederim. Ee, Adrasan var biraz uzakta. Orayı da tavsiye ederim.
Hiç bilmiyoruz. Bize orayı önerdiler. Hani buraya giden öğrenci yeri, hani sezon bittikten sonra falan.
Kaş'a dalış için. Hı hı. Ha, siz direkt Kaş'a mı gideceksiniz?
Evet.
Ha, Kaş'ta geçireceksiniz.
Hı hı.
Antalya'ya biraz gitme fırsatınız az olur o zaman belki.
Tane.
Peki kafanda tam böyle gitmek istediğin bir yer var mı? Görmek istediğin?
Ya yurt dışına Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum okul.
Almanya.
Evet. Hatta az önce onu konuşuyorduk.
Harbi mi?
Ee, işçi arıyorlarmış. Aşçılık okudum ben de.
Aşçılık mı? Oo süper. İnşallah olur istediğin gibi diledi. Tatile gittiniz mi? Nereye?
Bodrum'a.
Bodrum. Bu yaz mı gittiniz?
Bu yaz gitmedim. Daha gidemedim.
Ha, bu yaz daha gidemediniz.
Aynen.
Geçen yaz gitmiştiniz. Bu yaz gitmeyi düşünüyor musunuz ya da gidebilecek misiniz?
<laughs> Asla. <laughs> Dört günde evde geçirdim yani bayram tatilini.
Peki. Bayram mı? İnanmıyorum. Biraz kötü olmuş.
Evet.
Ee, Bodrum'da geçen sene gittiğinizde tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı? Beğendiğiniz bir yer. Görülmesi gerek.
Yani açıkçası gençlerin gidebileceği bölge.
Yoksa normal.
Gümüşlük olur, Gümbet olur.
Gümüş.
Her yer çok güzeldi.
Oo, evet güzel oralar aynen.
Da Baylar Sokağı'nda gidebilirsiniz. Yani geçen sene uygundu. beş bine gittiğim tatil e, aynı otel on beş bin olmuş arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Asla tavsiye etmiyorum. Yani öyle aile tatili yapın. Ailenize gidin.
Süper. Çok teşekkürler tavsiyelerin için. Tatile gittiniz mi?
E, henüz gitmedim ama gidebiliyorum.
Evet.
Bizim tuzumuz kuru.
Neden?
<laughs> Yani işte ailem akıllılık etmiş, mühendislik okumuş, yüksek mühendisler şu an. O yüzden benim tuzum kuru.
Oo süper.
Ama hepinizi çok iyi anlıyorum. <laughs>
Süper. Nereleri geziyorsun?
Yani
Ya bu yaz mesela nereye gittin?
ben birazcık evcimen bir insan olduğum için, evimde oturup oyun oynadığım için <laughs> pek bir yere...
Ben de oyun çok severim, oyun oynamayı.
Ee, şu an işte Yalova, Marmaris o civarlarda gezineceğiz.
Bu gezmemiş hali yani mesela. <laughs> Dur daha başlıyoruz diyorsun.
E, böyle daha kamp gibi birkaç günlük, öyle kaçmalık falandı.
Yalova'da Marmaris'te bize tavsiye edebileceğin izleyicilerimize bir yer var mı? Belki gitme imkanı olursa.
Ee, şimdi biz yok.
Ha? Yok mu? <laughs> Peki tamam, çok